Evet, Ölüdeniz'e doğru iniyoruz. Ama Ölüdeniz'e gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz Burak?
Kabak Koyu, Kelebekler Vadisi, Cennet Koyu.
Ve Kalabantia.
Evet, söyleyemediğim için onu <laughs> o topa hiç girmedim.
Evet.
Kalabantia. Ha.
Denizi gördük. Şu otel çok güzel bak, bahçesi falan harikadır. Sağda. Gizli bir otel böyle.
Evet, buralarda çok bak. Şurada da bir tane var.
O villa Simbola zaten kiralık villa. Harika manzarası var. Aygül Oteli de Aylin'in kuzeni için çekeyim. Adı Aygül.
Hadi ya. Da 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 da. Bunlarda da bir kamping var da girişi. Yoluna falan geçtik mi?
Onu geçtik. Yukarıdaydı. Doğa, Doğa Kamp diye yazıyordu.
Ha, doğru. Çok reklamı vardı da sonra internetten baktım ben yorumlara, iyi değildi yani.
Evet, ilk adı Robinson Club, sonra bilinen adı Likya World ve şimdiki adı Liberty olan tatil köyü. Sonrasında Kıdrak Plajı. Yeni keşfimiz Könül'ün birazı gözüküyor. Arkada Belcekız ve Kumburnu. Sonrasında Deve Plajı, Soğuk Su Koyu, Darboğaz. Evet, birazdan Türkiye'nin en güzel manzaralarından bir tanesini göreceğiz. Zaten insanlar gire çıka burayı <laughs> merdiven haline getirmişler. Tada! Kelebekler.
Ve Faralya. Tamam, dur o zaman ben sana geleyim, ben getireyim. Evet, kelebekler biraz daha yakından. Şöyle biraz H D görüntü alalım yani. Evet. Evet, kelebekleri ve Faralya'yı geride bıraktık. Kabak'a doğru gidiyoruz. Evet, Kabak Mahallesi. Karşısı Listia Otel meşhur. Birazdan koya doğru yürüyeceğiz. Normalde Kabak'a araçla iniliyor ama biz yukarı bırakıp yürümeyi tercih ettik. Böyle bir patikada. Evet, daha sonra cennete yürüyeceğimiz için <laughs> vazgeçtik. Tek <laughs> arabayla inmeye karar verdik. Suyor. Gördüğünüz üzere seneye buna bir güzel bir asfalt olsa Kabak koyuna rahat gelinir. Sizler için biz bakacağız. Her şey sizler için takipçilerim. Born to be wild.
Vay.
Şöyle. Yeah.
Şuradan yuvarlanmayalım mı? Kabak koyuna kısa yoldan.
Evet, Kabak koyuna Born to be Wild'la giriyoruz.
Sıradaki parça. <laughs> D J gibi lazım.
Evet. Arabayı da bıraktıktan sonra yine yürüyoruz. <laughs> Ama yukarısı gerçekten yokuştu yani. Bak daha burada bir sürü camping var.
Vallahi aynen öyle.
Ben ben sana diyorum yani camping için burayı tercih etmek en güzeli. Evet.
Ha bizim ilk kamp deneyimiydi ya.
Böyle.
Ondan öyle bir şey.
Yani bir çalışın atmosferi var, bir de buradaki atmosfere bak.
Çalış. Abi bize bana arkadaş diyor ki sen diyor casual kampçı, kampçısın diyor. Onda bir şey yok ki diyor. Ya bunlar da casual gerçi de.
Aha, ha böyle doğada, vahşi doğada kamp yapmak farklı tabii.
Bura vahşi doğa değil de. Bura çalıştan daha iyi. Bilmediğimizi internetten araştırdık.
E, bura, bu, bura yirmi yıl önce bir tek Turan Camping vardı burada.
O bile yok internette. Hani internette ben alanı çekip seçip camping yazıyorum. Bir şey çıkmıyor ki.
Kabak e, Camping falan yazacaksın işte.
Kab işte full moon'u falan bilsem ben giderdim oralara.
Şimdi bir de gözünle görüyorsun ya. Burada bakacaksın.
Tabii tabii.
Mesela diyorsun Dionysos iyiymiş diyorsun öyle yakın.
La ben Çaylışı geçtim. Bir de bir tane kamping hoşumuza gitti böyle. İsmini hatırlayamıyorum. Kamp Karetta. Şeyde ta Çalış'ın da arkasında yani. Orada kaldık iki gün. Ta geldik Fethiye'ye geldik.
Fatma Gül çiçekleri. Morlar var ya.
Hadi ya.
Ha. Babaannemin adı oradan biliyor.
Fatma Gül'ün suçu ne Zeki mi?
<laughs>
Kedi çek. Takipçiler.
Miau diyoruz. Valley Camp. Her yer camp abi.
Vay mimari bir şey. İşte şeyle. Buralara şöyle de
Evet, kaybolmayın. Araba yolundan girmeyin. Turan Camping'in içinden merdivenlerden kampa gidebilirsiniz. Yani Kabağa. Nasıl yol?
güzel.
He.
Rahat yani sıkıntı yok. Gölge. Araç yolundan iyi.
Yani.
Action. Alaga. Kabak. Evet, denizi gördük.
Evet, ve beyaz taş Belcekız'daki gibi benim sevdiğim model. Ve oradaki gibi dalgalı bugün.
Evet. Bak. Orada bir yer var. Ben oraya gidiyordum. Hatta o koylar orada böyle özel bir koy gibi bir şey.
Gireceğiz mi?
Bir cos edelim ya.
Hiç görmüyor ya güneşte.
Ha, şu... Ha sen parlıyorsun canım. Meşhur Kabak Koyu Sinti Nature'mış. O yüzden beğenmeyip cennete doğru devam ediyoruz. Şimdi saatimize bakalım. ona on var olması lazım. Kaç Cennet koyuna ne kadar sürede gideceğiz göreceğiz.
on bire varsak iyi.
Evet, yola başlayalım.
Taksi.
Ha.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Pardon. En azından çekiyor.
Şuradan görüntü güzel bak. Şuralar güzel bak. Kızların yüzdüğü yer güzel.
Ha evet. Şurada da birileri var ha.
Kıyıya şey olmuşlar. Görüntü harika. <laughs> Bu hızla biz gidemeyiz tabii.
Gerekirse burada girebiliyoruz ha.
Ha?
Vallahi burada girebiliyoruz.
Like a bird on a
Değil mi?
Ha, ne diyorsun kanka?
tree.
Bu kısımları güzel. Şöyle kenardan
I'm just sitting here.
açı açı şey yapmadan
I got
Ayakta çekim tehlikesi.
ayakta.
time, it's clear to see.
Peace sound. <laughs> Bak.
O ne demek?
From up here,
Öpüşme alanı.
O zaman
the world seems small.
nasıl oluyor?
We can sit together.
Yolu işaretlemişler zaten millet kaybolmasın diye.
Abi bu hem Könül'e giderken Rasim hem Darboğaz'a giderken sarı kırmızı işaretler var.
Aha. Patika yolu işte ya, yürüyüş yolu orada.
Onu işaret. Rasim ben sana bir şey diyeyim.
Ha.
Şuradan aşağı.
Ve sonunda cenneti gördük. Evet. Cennet Koyu ayaklarımızın altında. Az biraz daha patikamız kaldı. Şuradan aşağı inip Cennet Koyu'na ulaşacağız. Evet Burak, duygularını alabilir miyim?
Üç, kaç, ona, ona mı çıkmıştık? on bir, on iki, üç buçuk saat sonra varabildik. <laughs> Çok mutluyum ama nasıl döneceğiz onu düşünüyorum. Ya onun için tadını çıkaramayacağım şu an mutluluğun.
Tabii ki deniz taksiyle umuyoruz. Cennet Kamp, Cennet Beach. Biz tabii ki Cennet Beach'e gidiyoruz. Hey Beach. Evet. Sen öne geçebilirsin ya.
Bunları da çöp bırakmaya gelmişiz. Kamp yapıyorlar. Bir yürüyüşe çıkalım. Bunlar işte hep şey, vahşi kamp yapanlar için yerler. Tam kamp yeri.
Ama domuz gelir ama.
Girer. Ne yapacak ki domuz sana ya? Kampında, çadırında. Biz alıştık artık. Evin, evin önüne geliyorlar. Otlanıp gidiyorlar. Güzel kamp yeri değil mi?
Hı.
İşte deniz taksiyle geleceksin, çadırını falan alıp.
Allah götürür.
Ondan sonra değil mi?
Aynen öyle.
Kampını yapacaksın. Malzemenin her şeyin olacak. Bitince çağıracaksın taksiyi.
Ha, bunlar doğal değiller ya.
Şöyle şurada olduğu gibi. Eyvallah. Olur yani. Evet, Cennet Koyu'na geldik ve biraz dinlenelim dedik. Dönüşte tekneyi de ayarladık. O yoldan yürüyerek dönmeyeceğiz. Cennet Koyu güzel ama daha çok plaj havasında, cennet plajı diyebiliriz. Kendimizi gölgeye attık.
Bak böyle çevireceğim. İşte bunlar da biraz zoom yapınca görüntü bozuluyor.